Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Survivor hakkında bilmediğimiz 5 gerçeği işleyeceğiz. Benim de çok merak ettiğim bir soru var. Bu adamlar nereye sıçıyor? Onu çok merak ediyorum. Neyse, bugün bütün soruların cevabını öğreneceğiz. Hadi başlayalım. Survivor'da yarışmacılar yemek yiyor mu? Tuvalet var mı? İşte falan filan en çok merak eden sorular diyor. Ha, orayı geç. Tuvalet var mı? Kesinlikle yok. İhtiyaç gidermek için arkaya ormanın içine gidiyorlar. Hatta çabuk dönmeyeni de hemen görevliler uyarıyor. Şimdi abi arkaya ormana gidiyorlar da hani acaba bundan sonra hani daha doğrusu bu yaptığın hani gömüyor mu acaba? Gömmüyorsa bile bundan sonra gidenler ya bir mayına basarsa ne olacak? <laughs> Mayın dediğimde siz anladınız artık. Yemek veriliyor mu? Hiçbir şey verilmiyor. Bu yüzden haşlama, kızartma, muzu her şekilde pişirmeyi öğrenmişler. Çok muz kabız yapıyor, çok kokonat ishal yapıyormuş. <laughs> O da kötü ha. Sigara yasak mı? Böyle bir ihtimal bile söz konusu değil. Sadece yarışmacıların değil, kameramanların da sigara içmesi yasak. Allah Allah. Kameramanlar ne yiyor? Kameraman ve görevlilerin ayrı bir bölümü var. Buraya yarışmacılar giremiyor. Orada kendilerine ait bölümde yemek yiyebiliyor. Ancak kameramanların yarışmacılar önünde yemek yemesi de tabii ki de yasaktır. Cinsel hayat var mı? Açlıktan ve gerginlikten kimsenin aklına cinsellik gibi bir şey gelmiyor. Böyle bir girişime şimdiye kadar şahit olunmamış diyor. Tabii abi. Yani açsın sonuçta. Nereden gelecek aklına anasını satayım. Neyse arkadaşlar, bir de bir video var. Bunun hakkında nereye istiyorsunuz diye şöyle bir bakalım. İzleyin abi.
Bu soru
Sormak istendi.
Oğlum hayırdır?
Survivor'dayken nereye sıçıyordunuz?
Güzel bir soru. Şimdi biz geçen sene biliyorsun bu yarışma Panama'da yapıldı. Peki bu sene nerede biliyor musun?
Nerede?
Dominik Cumhuriyeti'nde. Niye biliyor musun? Çünkü <laughs> sıçacak yer bırakmadık. <laughs>
İyiydi ya, iyiydi. Adam güzel laf koydu. Neyse arkadaşlar, şimdi Survivor'ı kazanabilecek miyiz? Onun yarışmasını yapacağız. Ben yarışmayı açayım. Sonra devam ederiz. Evet arkadaşlar, yarışmayı açtım. Daha doğrusu testi açtım. Bakalım kazanabilecek miyiz? Başlıyoruz. Hangi takım seçiyorsun? Ünlüler Adası'nda Pascal, Merve ve Nihat'la mı birlikte mi olacaksın? Yoksa Gönüllüler Adası'nda Turabi, Hilmi Cem ve Sahra ile birlikte mi? Turabi ile tabii ki adamım benim. Turabi. Gönüllüler Adası'na hoş geldin. Şimdi bir strateji izlemeyi düşünüyorsun. Nasıl bir strateji izlemeyi düşünüyorsun?
Herkesle muhabbete girişip şimdiden kulislere baş. Tabii ki de bunu yapalım da diğerlerini de bir okuyalım. İlk günden sert çıkıp sert takılıp öne çık yok. Lüzum yok. Ben kulislere mevzulara girmem. Sakin <laughs> sakin balıklara geçelim. Neyse biz bunu yapalım. Sağda solda herkese kulis yapman dikkat çekti. Turabi akşam yemekte herkesin içinde sana dönerek ilk günlerden kulis yapmıyorlar oğlum hayırdır sen ne ayaksın dedi. Ayağa kalkıp bana doğru yürü ve asıl sen ne ayaksın lan de. Der miyiz öyle bir şey ya Turabi abimize. <laughs> Yanlış anlamayın, ilk günden ben sakin biriyim. Hepinize karşı saygılıyım. Başta sana karşı diyelim. Senin için herkes Turabi'nin adamı diyor. Hadi lan Turabi benim adamım. <laughs> Yanlış anlama Turabi abi. Çaktırma. Senin herkes Turabi'nin adamı diyor. Hep birliktesiniz, iyi anlaşıyorsunuz. Konsey günü geldi. Turabi sana bozuk yazıyoruz kardeşim dedi. Şimdi kameraya dön ve kime dediğini söyle, neden dediğini anlat. Şimdi şöyle bir şey oldu bu Survivor'da. Turabi böyle bir şey yaptığında yani diğerini göndermişti yani hani şunu gönderelim falan filan diye. O yüzden o tuzağa düşmeyeceğim. Bir tuzağa şey yapıyorlar. Bozo değil. Biz bir ters köşe yapalım Turabi yazalım. Hani normalde olsa yazmayız da. Ters köşe yapalım bir Turabi yazalım şu anda. Adanın en güçlü ismi oldun ama herkes bir yanlışını bekliyor. Sana muhalif kesim var. Seni yemeklere çağırmıyor, kale almıyorlar. Köşende otururken Hilmi Cem senin için birilerinin suyu ısındı. Kalemleri kırılacak hepsinin az kaldı dedi. Biz ne yapalım? Kameramana başkan 3 lahmacun ayırsana, bunlar bana yemek vermiyor. Arkaya bırak aramızda kalsın de. <laughs> Adalar birleşince kadar sabret ve cevap verme. Aynen bunu yaparız. Onlar doğru bilirler falan filan. Yani bunu yapalım. Adalar birleşti. Şimdi ünlüler ve gönüllüler bir arada. Yeni bir strateji geliştirmen lazım. Çizgini belirle. Herhalde bir turabi yazarak direkt turabi gitmiş. Takım arkadaşların uğruna rağmen karşı takımına samimi ol yok. Ben kazanmaya geldim. Parolasıyla tek takıl, sert ol ve sürekli antrenman yap. Aynen sürekli antrenman yap. Final öncesi son konsey. Stratejini belirle ve finale git. Seni yazmayı düşünenlere karşı gruba aynen bunu yapalım. İki oynadın ama başka çare yoktu aynen. Final öncesi son oyun. Başarırsan kazanmaya bir adım kalıyor. Ha, bunları takip edecekmişiz herhalde. Ben yukarı. Bakalım. Pembe, beyaz, yeşil, pembe. Bir dakika. Pembe, beyaz, yeşil. Pembe, beyaz, yeşil. Pembe, beyaz, yeşil, pembe. Aynen pembe, beyaz, yeşil, pembe. Of çok indir. Bakalım. Pembe, yeşil, beyaz, pembe. İki tane pembe, yeşil, beyaz, pembe var. Pembe, yeşil, beyaz. Hayır. Bakayım.
Pembe. Ha, pembe beyaz yeşil. Pembe beyaz yeşil pembe. Bir bakalım. Pembe beyaz. Pembe beyaz yeşil sarı olmaz. Pembe beyaz yeşil pembe. Bir tek bu var. Sarı, mavi, turuncu, sarı. Bir bakalım sarı, mavi, turuncu, sarı mı? Ondan sonraki. Sarı, mavi, turuncu, sarı. Aynen. Şu dördüncü. Finaldesin. Oylama öncesi son sözlerimiz soruldu. Final hakkında ne düşünüyorsun? Kazanırsan bir planın var mı? Hak ettiğimi düşünüyorum. Kazanırsam paranın her kuruşunu bağışlamayı düşünüyorum. Kimsenin şüphesi olmasın. Herkes çok iyi mücadele verdi. Keyif aldığım bir yarışma oldu. Kazanırsam planım eğitimime devam etmek. Yani ben bağışlardım da hepsini değil. Hani bize de bir sakal kalsın yani ya. Bunu seçelim. Kazandık. Ama bu üstü seçi şey yaptı. Aynen bakın şu şey oluyor. O en üstte kazanamadığın şeyi vardı. Survivor'ın şampiyonu oldum. Aynen öyle bak. Bağışta bulunacağım dedik. Ne kazandık. Survivor'ın birincisiyiz. Şimdi arkadaşlar Survivor 2015 All Star'da hangi yarışmacıyız? Onu şey yapacağız. Onu belirlemeyle ilgili bir test çözeceğiz. Ben geliyorum açınca. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Issız bir adaya düşseniz yanınıza ne alırdınız? Ben bıçak alırdım ya. Bıçak alırdım ya. Beni sinirlendirdiğin, biri beni sinirlendirdiğinde ağlarım, sinirlenmem, takmam, döverim, arkadaşımı keserim, düşman olurum, döverim. Aşağıdaki gerçekten biri dışında hiçbirini bir daha yiyemeyeceksin. Hayatından çıkaramayacağın yiyecek hangisi olurdu? Kebap abi, kebap. Etçiyiz biz, et, et, et. Hangisinden daha çok korkarsın? Dişçiden, köpekten, uçaktan, karanlıktan, iğneden, örümcekten. Ben hiçbirinden korkmam. Issız bir adaya düşüyoruz. Ona göre bir mantık yürütelim. Bunlardan hangisi olabilir? Uçmak diyelim hadi ya. En başarılı olacağınızı düşündüğünüz Survivor oyunu hangisi? Bu değil, bu değil, bu değil, bu değil. Bu olabilir. Bu da olabilir. Ha, bu da olabilir. Biz bunu diyelim. Ayaklar yere sağlam basacak. Survivor'da sizi en çok çeken şey kavga, entrika, oyunlar, hırs, duygusala gelen hırs tabii ki de. Survivor'a katıldığınız en çok hangi oyuna eğlenirsiniz? Diğer yarışmacılar, hazımsızlıklar, oyunlar, yemek yemek, böcekler, hiçbir şey, hiçbir şey. Survivor'a katılırsanız en çok Dersiniz. Rahat uyumak her yerde olur. Sıkıntı yok. Yemek yemek. Çok uzun süre aç kaldığımız günler oldu yani. Dayanırız. Arkadaşlar. Bilmiyorum, bu belki olabilir. Cep telefonu. Bu da belki olabilir. Sevgili onun için nasıl sevgili burada? Sevgilim yok. Sevgili var. Yani biz sevgilimizin olduğunu farz edelim. Sevgili diyoruz. Vay adamım benim. Turabi. Turabi çıktı. Yani aynı ben. Neyse arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Umarım eğlenmişsinizdir. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer böyle videolar istiyorsanız beğen butonuna yumruk atmayı unutmayın ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdiden hepinize çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.